Yaşar Kemal'in meşhur romanı İnce Mehmet en çok da haksızlıktan, hukuksuzluktan ve hırsızlıktan bahsediyordu. Fakat 50'ye yakın dile çevrilen bu meşhur romanımızın başına öyle bir şey geldi ki Yaşar Kemal hak hukuk tanımayan hırsızlarla mahkemelik olacaktı. Edebiyatımızın dev ismi Yaşar Kemal hayatı boyunca yazdı. Henüz 16 yaşındayken başlamıştı aşıklara ait deyimleri, türküleri, manileri, bilmeceleri, destan ve masalları ve halk hikayelerini derlemeye. O olmasaydı koca bir halk edebiyatı, bir folklor hazinesi yarım kalacaktı. 40'lı yıllarda yazmaya başladığı ve 1955 yılında Cumhuriyet Gazetesi'nde tefrika edilmeye başlanan İnce Mehmet romanı daha sonraları kitap olarak da yayımlandı. Fakir bir genç olan Mehmet'in ağalık sistemine, haksızlığa, hukuksuzluğa, hırsızlığa baş kaldırarak eşkıya olmasının destansı bir dille anlatıldığı bu roman o kadar sevildi ve benimsendi ki zamanla Mehmet yaşadığına inanılan bir halk kahramanı haline geldi. Roman Türk Edebiyatı'nın en çok satan eserlerinden biri oldu. Türk Edebiyatı'ndan epeyce beslenen Türk sineması bu meşhur romanı filme almak istedi. Fakat sansür kurulu buna izin vermedi. Daha sonraları dünyaca ünlü dahi yönetmen ve oyuncu Peter Ustinov bu filmi orijinal mekanlarda çekmek istedi fakat buna da müsaade edilmedi. Peter Ustinov filmi Yugoslavya'da çekmek zorunda kaldı. Ustinov'un Yugoslavya'da çektiği İnce Mehmet filminin Türkiye gösterimine Bakanlar Kurulu müsaade etmedi. Yıllar sonra Turgut Özal'ın teşvikiyle ve Türker İnanoğlu'nun girişimiyle önce gurbetçilerin olduğu Avrupa ülkelerinde, daha sonraları da Türkiye'de dağıtımı başlayan VHS kasetlerinin ortalığı kasıp kavurduğu zamanlarda Almanya'da bir VHS kaset çıktı piyasaya. Filmin kapağına göre İnce Mehmet filmi alınmıştı ve başrollerinde Türkan Şoray, Yılmaz Güney ve Yılmaz Duru oynuyordu. Zamanla bu kaset Yaşar Kemal'e de ulaştı. Yaşar Kemal kaseti videoya taktı ve izlemeye başladı. Korkunç bir şeydi bu. Tam bir gurbetçi kurnazlığıydı. Kapakta adı belirtilen oyuncuların bazı filmlerinden bir takım sahneler alakasızca alınmış, birbirine yapıştırılmış tam bir ucube çıkmıştı ortaya. Sadece Yaşar Kemal'in değil, Türkan Şoray'dan Yılmaz Güney'e, o filmlerin yönetmenlerinden tüm işçilerine herkesin emeği harcanıyor, adeta çalınıyordu. Yaşar Kemal'e göre zaten İnce Mehmet daha önceleri de binbir zorlukla, sansür ve yasakla cebelleşmiş bir kitaptı.
Fakat bu kadarı fazlaydı. Bu artık emek hırsızlığıydı. Tüm dünyada okunan romanının böylesine ucuz bir pazarlama ürünü haline gelmesine hem çok üzüldü hem çok sinirlendi. Ardı ardına davalar açtı. Açılan davalar ardından çok az bir para cezasıyla kurtulan kurnaz kasetçiler utanmadan pişkin pişkin aynı filmi daha sonraları İnce Mehmet Vuruldu adıyla tekrar piyasaya saldılar. Bugün bu acayip ucube filmi hatırlayan kimse yok. Fakat Yaşar Kemal'in romanı hala tüm dünyada okunuyor ve belki de İnce Mehmet hala aramızda asi bir başkaldırıyla haksızlığa, hırsızlığa karşı kahramanlık destanını devam ettiriyor. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle.